Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, beklediğim bir kargom daha gelmiş. Fakat oğlum kendine geldiğini zannederekten dışarıdaki, dış kısımdaki sargısını sökmüş. Ben de şimdi bunun iç kısmını açacağım arkadaşlar. Oysa ki bana gelmiş bu. Bu kargo arkadaşlar bana ait. Neyse ki sordum oğluma da söyledi. Sana gelmiş baba dedi. Şimdi onun açılışını yapıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şuradan çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ne olduğunu siz de görün. Ben biliyorum ne olduğunu. Daha önce de söylemiştim aslında. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi lityum pil arkadaşlar. Hani daha önce demiştim ya sizlere. Bunu ne için aldığımı anlatmıştım hatırlarsanız. Bunu yine hatırlatayım, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bu lityum pili e, beş bin beş nokta elli beş V H diyor. bin beş yüz megaamper diyor. üç nokta yedi volt diyor arkadaşlar. Önce onları açıklamış olayım ve ondan sonra da şuradan da göstereyim sizlere de görünüz. Görebiliyor musunuz? Netleşiyor mu? Biraz zor sanki. Neyse arkadaşlar. Bu arkadaşlar benim elimde televizyonlu bir tane e, araba navigasyonu var. Onun bataryası bitmişti. Onun için aldırdım. İnşallah uyar, inşallah çalıştırır diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da böyle tanıttıktan sonra videoma ara veriyorum arkadaşlar. Çalıştırıp çalışmadığını denedikten sonra tekrar beraber olacağız. Değerli dostlar, yeni gelen lityum pilimin voltajını ölçüyorum. Gördüğünüz gibi üç nokta seksen sekiz volt geldi arkadaşlar. Şimdi bunu toplayacağım. Topladıktan sonra bakalım televizyonu açılacak mı açılmayacak mı? Onu kontrol edeceğim arkadaşlar. Hayırlısı Allah'tan diyorum. Gördüğünüz gibi gayet kibar bir adaptör. Şey adaptör diyorum. Pil. Lityum pil. Lityum pil. Kablolarını lehimledim arkadaşlar. Siyah siyaha, kırmızıya kırmızıya lehimledim. Şimdi buralar temas etmemesi için bantla bantlayacağım.
Evet arkadaşlar, televizyonlu navigasyonumu topladım. Ama zannediyorum ki, öyle bir sanıyorum ki buna güncelleme yapılması gerekiyor. Televizyon açılmadığına göre herhalde güncellemek gerekiyor arkadaşlar. Daha doğrusu bunu biz güncellemiyoruz, güncelleyemiyoruz. Güncelletmek gerekiyor. Bunun da bilgisini verdikten sonra bu videomu burada sona erdiriyorum. Hepiniz hoşça ve dostça kalınız. Allah'a emanet olunuz. Bendeniz kendi çapında şair ve aşık Bafralı Celil Özaşık. Allah'a emanet olun.